Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta bildiğiniz gibi e, benim eşyalarımı kaybettiğim oyun var. Şu an hiçbir şeyim yok. Bakın, zırhım da yok. Hepsi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, ben siz yokken çok oynadım, oynadım, oynadım. on dört tane elmasım var şu an. Bir sürü, gördüğünüz gibi buradaki her şeyi ben topladım. Burada yemekler var. Yemek hiç yok. Toplamaya gideceğim. Arkadaşlar, bir de arkamı döneyim. Burada kılıçlarımı şey yaptım. Kılıcım da burada büyülü. O yüzden tek atıyorum. Sadece niye iki vuruşta yapıyorum? Büyüğünde ben İngilizce. Onu okuyamıyorum. Burada elmas pantolon. Burada yedek zırhım var. Pantolon. Ay, ayakkabı. Şöyle bir takalım. Üf. Durun arkadaşlar, bir de yemek yiyeyim ya ben. Şuradan bir ekmek alayım. Yiyeyim. Nam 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 nam. Arkadaşlar, şöyle bir göstermek istiyorum bakın. Uuu, üf, ne güzel. Şanssız koyun. Domuz yemiyorum. Dur koyun. Allah. Ben bundan oynarken yatak yapmamız için koyun gerekir. Tamam dur, yine bir dışarı çıkalım da böyle oluyor. Bir de eee selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, benim eskiden granny kıyafetim vardı. Hmm. Aslında böyle girebilirim. Merhaba arkadaşlar. Oo, çok iyi. Yapacağım, hep böyle gireceğim artık Minecraft oynarken. Reklam. Evet arkadaşlar, devam edeyim. Hemen şunu düzelteyim de. Çıkıt. Evet. Hemen bunu tekrardan evimize gidelim. Burada bloklarım. Burada on gereksiz şeyler. Burada şeyler göstermiştim. Burada no, burada bir şey yok. Oraya daha bir şey koyamadım. Madende buradan atladım, öldüm. Orada malzemelerim var galiba. Bilmiyorum böyle olursun, atladım öldüm. Şimdi benim kova yapmam gerekiyor.
Kovayla ne yapacağımı bilir misiniz? Bilinmez. Çünkü çok gizli. Kovaya su alıp şuradan alayım suyumu. Aşağıya giderken koyacağım suyu. Arkadaşlar deneyeceğim şimdi bunu. Dur. Şuraya bir koyayım. Bununla gidebilir miyim? Ama boğulurum. Dur bir bekleyeyim. Oo arkadaşlar aslında mantıklı. Ama ölebilirim. Şöyle yanıma yemek alayım da çok yeme acıkıyorum. Neyse. Hemen bir dibe varmış mıdır? Ne ne? Hala iniyoruz. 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 Ve ilk yarıya indim. Huh, tamam. Lan? Arkadaşlar. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Creeper. Pis Creeper. Şuraya bir mola deliği yapabilir miyim? <gasps> Arkadaşlar! Arkadaşlar videoyu açmayı unutmuşum da. Arkadaşlar taktik efsane. Burada benim yaptığım maden var işte. Şuraya gitmek zor oluyor. Çık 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 çık. Çık çık. Tam burada bir nefes alalım. Çık çık çıkmaya devam. Çık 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 çık. Huf, tamam. Şimdi buradan da yapmak çıkmak için şu şuradan alabilir miyim? Yok, koyduğum yerden alabiliyorum sadece. O yüzden şöyle bir yap bir yapacağım. Şuradan gidecek. Ben şimdi buradan çıkacağım. Yünleri ne yapacağım? Yünler kalsın orada ya, sıkıntı yok. Zaten dışarısı koyun kaynıyor.
Elimde de şeyi alayım da. Yalnız ölme ihtimalim var arkadaşlar. Ve tamamdır. Efsane. Bir alalım suyumuzu. Ateş! <laughs> Sağdığı gibi. Ateş! Bam! Oo, kapıyı açık unutmuş. Canavarlar gider evimize. Pis creeper. Creeper girince çok tehlikeli oluyor. Evet, şimdi devam edelim. Daha yedi dakika olmuş. Ee, ne yapayım? Ne yapalım arkadaşlar? Ha, biz uyumadık. Reklam çıktı. Hmm, şimdi yapacağım iş, madene gideceğim. Suyum. Su böyle kalsın arkadaşlar. Sabah oldu. Şu zombi öldürsün. Tamam. Aha, gözümün önünde büyüdü. İlk defa. Kaç yıldır Minecraft oynuyorum. İlk defa gözümün önünde büyüdü. Ya da onuncu kez. O inekten çıkıyor. İneği kesebilirim. Tek atıyor. Right. Dört. İki deri yalnız. Ben deriden bildiğin set yapacağım ya. Hadi kapıyı hep açık unutuyorum. Ben bir şeye bakacağım. Demirden başka böyle demirden bir sürü şey yapılıyor. Ben neler yapıldığına bakacağım. Bir de şöyle bakacağım altından, şunlardan yetecek kadar bunlardan. Tamam. Diğerlerinden yapılmıyor, biliyorum onu. Aa! Ben onlardan hep yapmak istediğim. Ya. Ya. Yok. Tamamdır. Kovamla su alıyorum. Şuradan çiçek sarı. Zaten suyu alıyorum. Ondan sonra şuraya koyuyorum. Suyu koyuyorum. Burada da başka şey, sarı şeylerim var zaten. Üf. Burada. Ya ne darakla. Aa, ne tatlı. Bak.
Evet arkadaşlar, hemen şey yaptım. Boya yapıyorum. Ve onu şöyle yaptığımızda üf. Benim derilerim nerede? Deri, deri burada. Heh, bunu da Allah, sadece bir tane mi? Şundan yapıyorum. Ve onu da şuraya şey yaptığımda öf. Bakın arkadaşlar. Altına gerek yok. Bu da altın. Bakın arkadaşlar. Öf. Bakın. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık. Çık çık. Çok hızlı oldu ya. <laughs> Ben etrafta bir şeyler arayacağım. Bakayım neler var. Ya bu görüntü de çok güzel ya. Dur çapamı alayım da şuradan, çapam neredeydi? Tamam. Heh, tamam, tamam. Durun bir normal görüntü alalım, böyle çok karışıyor. Heh, tamam. Çapa burada. Yes, tamam doğru. Çok karışık çünkü. Bunu ezberleyeceğim ben. Heh, tamam. Ne olur ne olmaz kılıcımdan çıkalım da bir creeper falan yanımızda gelip patlat. Zaten şuraya patlattı. İki tane delik var evimizin yanında. Neyse. Yo, neden reklam? Arkadaşlar videonun süresi uzun olduğu için kapatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.